Ben bir aziz değilim, Hele gündüz değilim. Attığı her adımda siyah bir iz bırakan, Bir yanında ürküten bir baldıran gövdesi, Bir yanında kederi özümleyen bir lale, Merhamet sahrasının uyuyan gecesinin, bırak da böyle bitsin bu günahkar serüven. Bırak da kurtarayım bu emanet sarayı. Yeter. İntiharınla uyduğun yüreğimi Umutsuz şarkılarla avutulduğum yeter Göğsümde bir yanardağ kıvranıyor Veyda Yaraları kapandıkça kanıyor Rüveyda. Duman çöktü güneşin sitem aynalarına. Aralandı perdeler, şimdi sessiz değilim. Dertliyim, viraneyim. Ben bir aziz değilim. Azizler tohum eker sevgi tarlalarına. Senin gözlerin dram. Oysa ağlatan benim. Ben dilenci, sen sultan, sevgi dağıtan benim. Sen ışık, ben karanlık ve aydınlatan benim. Ben ölümüm, sen hayat, cana, can katan benim. Sabah sende oluyor, güneşi tutan benim. Soran ben, sorulan sen, hüznün damıtan benim. Öldüren ben, ölen sen, kabirde yatan benim. Sen sevda yüklü bulut, göklerimin sahibi. Saklıyorum içimde seni, bir tufan gibi. Nerede? uğruna ömür verdiğim bela nerede? Her hatıra bir demet zakkum meyhanelerde düşleri mesrarınla çoğalan pervanedir. Götür benden ahzanı bana ihsanı getir. Yalanı reddederken düşüyorum yalana. Ben bir aziz değilim Rüveyda, anlasana. Bu ağdı, öldüğün için söylemiyorum. Sen ölmedin Rüveyda, at vuruldu, ben öldüm. Her hamlesi bir tabut şimdi bakışlarının, Yıkayıp kefenledin, Mehtabına gömüldün, Her iklime, Kanatlı bir haberci salsınlar, Çağır aşıklarını, Namazımı kılsınlar, Duysun alem, Ateşin dağı erittiğini, bu illetin taşları bile çürüttüğünü. Gün olur da ayrılık yumağı çözülür mü? Bergüzarım ayaklar altında ezilir mi? Rüveyda görür müyüm yeşil ufuklarını? Seninle bir sonsuzluk bulur muyum Rüveyda? Yoksa hep bu kabirde kalır mıyım? Rüveyda.